X elemanıdır. Reel sayı çevre ABC'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Çevresini hesaplayalım. Bu üçünü topladık. 2x artı 8. Bu ifadenin en büyük tam sayı değerini istemiş. Üçgen eşitsizliğini kullanırsak bu şekilde oldu. Yani 4 küçüktür 2x eksi 4, o da küçüktür 12'den. Bizden istenen ne? 2x artı 8. Burayı 2x artı 8 yapmak için artı 12 her tarafa ekleyeceğiz. Artı 12 ekledim. Artı 12 ekledim. Artı 12 ekledim. Bu ifadenin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç olur? 23. Benzer bir soru ama bu sefer x elemanıdır tam sayı. Çevrenin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Çevresini hesapladık. 8 artı 3x. Bizden istenen bu. Üçgen eşitsizliği yazdım. Yani 2 küçüktür 3x eksi 2'den, o da küçüktür 10'dan. Her tarafa artı 2 ekledim. 4 küçüktür 3x'ten, o da küçüktür 12'den. X yerine yazabileceğimiz hangi sayılar var? 2 var ve 3 var. Buradan en büyük olması için x yerine 3 yazarım. 8 artı 3x eşittir 8 artı 3 çarpı 3. Bu da ne yaptı? 17. Kenar uzunlukları tam sayı, çevresi 24 cm olan ikizkenar üçgenin eşit olan kenarlar kaç farklı tam sayı değeri alabilir? Öncelikle ikizkenarı çizdim. Çevresi 24 birim. Yani 2x artı y eşittir 24 birim. Şimdi üçgen eşitsizliğini kullanalım. X eksi x küçüktür y'den, o da küçüktür x artı x'ten. Yani 0 küçüktür y'den, o da küçüktür 2x'ten. Buradan şu sonuca vardım. Y 2x'ten küçük. 2x artı y eşittir 24. Şimdi y 2x'ten küçük olduğu için eşit olarak paylaşmış olsaydı 12 12 giderdi. Ama y daha küçük olduğu için y yerine 10, 2x yerine 14 yazdım. Bu şekilde devam edelim. 8'e 16, 6'ya 18, 4'e 20, 2'ye 22. X'in de alabileceği 5 tane farklı tam sayı değeri vardır. ABC bir üçgen, kenarlar verilmiş. Yukarıda verilen ABC üçgenin çevresi 42 santimetreden küçük. Çevre 42'den küçük. Çevre ne? 3x artı 12, o da küçüktür 42. Yani 3x küçüktür 30'dan, buradan da x küçüktür 10'dan. Bu bir kenarda dursun. X 10'dan küçükmüş. Şimdi üçgen eşitsizliği Bu şekilde oldu. X küçüktür 12'den, o da küçüktür 3x'ten. Şimdi x 10'dan da küçük. Onu unutmuyoruz. X küçüktür 12'den, o da küçüktür 3x'ten. X yerine 5 yazsak sağladı. Bu hatta en küçük değeri. Sonra 10'dan küçük bir değer yazalım. Bu da sağladı. Bu da en büyük değeri. Bu iki değerin toplamını istemiş. 5, 9 daha 14 yaptı.